Şş, dar gömlek.
Efendim Haluk abi.
Crushed stone ne demek?
Mıcır.
Ha. Şş, dar gömlek.
Efendim Haluk abi.
Plasterboard ne demek?
Alçıpan demek abi.
Ha. Şş, dar gömlek.
Efendim Haluk abi.
Crown molding ne demek?
Karton Pierre demek.
Ha. Şş, dar gömlek.
Efendim Haluk abi.
Pickaxe ne demek?
Yuh yani. Onu da mı bilmiyorsun Haluk abi?
Bilmiyorum lan, ne olacak?
Kazma ya.
Ay bana mı dedin? Ağzını kırarım lan senin. Ne diyorsun sen lan?
Abi hayır hayır hayır. Yok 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 yok. Kazma demek, kazma demek. Yasemin. Vallahi kazma demek abi.
Ha. Tamam tamam.
Abi hem soruyorsun hem dövüyorsun ya.
Uzatma lan. Şş, dar gömlek.
Efendim Haluk abi.
Neyse boş ver. Ben hakikaten de kazmayım. Tam bir pickaxe. Şurada iki kelime İngilizceyi anlamıyorum. Ama suç benim değil. Ortaokulda İngilizce derslerimiz hep boş geçerdi.
Nasıl yani? Hiç İngilizce görmediniz mi?
Çok az. Bir mister Brown'u gördük o kadar. Bir de onun karısı vardı, missus Brown. Kulakları çınlasın, çok uğraştılar. Şimdiye çoktan ölmüşlerdir ha. Allah rahmet eylesin. Çok uğraştılar, çok emekleri var üzerimizde. Yani bugüne bugün eğer beş kelime İngilizce biliyorsam bunu onlara borçluyum. Vallahi. Kalkın onların adına bir Fatiha okuyalım. Kalk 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 kalk. Kalkın ayağa. Ayağa kalk lan.
Sizin İngilizce öğrenmeniz şart Haluk abi.
Tabii Haluk Bey, devir değişti artık. Bir lisan bin insan, sıfır lisan yarım insan. Hiç İngilizce öğrenmeyeni artık adam yerine bile koymuyorlar yani.
E şimdi ya Haluk abi internete gireceksin, bir şey araştırayım falan desen. E önüne hemen İngilizce çıkacak.
Tabii ya, İngilizce bilmeyeni internetten içeri sokmuyorlar.
Doğru.
Ya bu yaştan sonra nasıl öğreneceğim? Ağaç yaşken eğilir.
Ya ne alakası var Haluk abi? Yani öğrenmenin yaşı var mı ya?
Bu yaştan sonra bir de kursa mı gideceğim? Yakışır mı oğlum bize? Hem sonra zaman mı var?
Ay bence bahane yani. İsteyen zaman bulur.
Nasıl olacak o iş? Bir saat gidiş, bir saat dönüş, etti iki saat. Hadi üç saatte kurs sürse etti beş saat. Yani bugün benim gibi İngilizce bilmeyen insanlar varsa sebebi İstanbul trafiğidir.
Peki ya günde on beş dakika zamanın var mı Haluk abi?
on beş dakikada otoparktan bile çıkamazsın dar gömlek.
Siz hiç telefonda on beş dakikada İngilizce diye bir şey duydunuz mu?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun oğlum? Telefonla İngilizce mi olur?
Vallahi var. Telefonla İngilizce öğretiyorlar.
Ana. Peki nasıl oluyormuş bu telefonla İngilizce?
E çok basit Haluk abi. Yani şimdi siz uygun olduğunuz saatleri belirliyorsunuz. Bunları onlarla paylaşıyorsunuz. Onlar da sizi arıyorlar. Telefonda İngilizce öğrenmeye başlıyorsunuz.
Ee?
E, E'si işte telefonda size öğretmeye başlıyorlar. Hem de karşınızdaki öğretmenle bol bol pratik yapma şansı buluyorsunuz. Yani öyle trafik sıkıntısıymış falan yok. Alo diyorsunuz, İngilizcenizi öğreniyorsunuz.
Ana.
Ana değil. Alo.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun dar gömlek?
Yok Haluk abi, niye dalga geçeyim? Ya bak benim Amerika'da beraber okuduğum bir arkadaşım vardı. Şimdi Türkiye'de böyle bir şirkette çalışıyor. Ya ben ondan biliyorum bu durumu. Hmm. Haluk abi, bak günde on beş dakika ayırman yeter.
Daha ne düşünüyorsunuz Haluk Bey? Günde on beş dakika kimlerle ne geyikler çevirmiyorsunuz? Açın işte telefon.
Ya aslında olabilir. Ha. Yok ya, bu yaştan sonra milletin maskarası mı olacağım? Soracaklar. Kiminle konuşuyorsun? mister Brown'la. E ne dedi? This is a pencil. Sen ne dedin? Yes it is. Yürü git. Bir de havucun diline düşeceğim.
Yok Haluk Bey, tıpta ve İngilizce'de ayıp yoktur. Bunda utanacak bir şey yok.
Sadece o da değil. Şimdi Meltem bilirse eğer ben sana yıllardır demiyor muyum diye benimle dalga geçecek. Ben haklıyım diyecek.
Ya Haluk abi, hani telefonla kimle konuştuğunu, ne konuştuğunu söylemek zorunda değilsin ki. Ha, evdeysen girersin bir odaya, orada on beş dakikanı ayırır bitirirsin dersi.
Ya şunun hapı şurubu falan yok mu böyle içsek de şakımaya başlasak?
Ya Haluk abi yapma ya. Bak senin için en uygunu bu telefonda İngilizce. Dinle beni.
Tabii canım, çok mantıklı Haluk Bey. Gerçekten çok pratik yani.
İyi tamam, ara şu arkadaşını.
Aha.
Madem bu İngilizce her yerde karşıma çıkıyor, bir daha karşıma çıktığında onun ağzını burnunu kıracağım.
Haluk abi arıyorum.
Ara.
Ulan niye aramadılar ya? Aha. Alo. Dur. Alo.
Hello, this is Christine here. Could I speak to Haluk, please?
Evet, ben Haluk. Evet. This is Haluk Çetinoğlu. I am a engineer.
No, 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 an engineer.
Ne engineer?
What?
Ee, tamam. Ee, okay, okay. Yes. Yes. Yes.
Oy Haluk Bey ya.
Emine, Haluk kimle konuşuyor?
Ee, vallahi bilmiyorum ama e, bir kadın sesi geliyordu.
Kadın sesi mi?
Hmm, kadın sesi. Hem de yabancı bir kadın. Ay Meltem Hanım. Yani Haluk Bey sakın Ali Kaptan gibi ecnebi bir kadınla şey olmasın sakın.
Saçmalama Emine. Saçmalama.
E ama peki neden kaçtı içeriye? Besbelli işte gizli gizli konuşuyor. İçeri kaçtı.
Ya bir kere Haluk İngilizce iki üç kelime bilir. Nasıl anlaşsın ki karşı tarafla?
Ya öyle demeyin Meltem Hanım. Bugün üç kelimeydi, yarın beş kelimeydi derken böyle anlaşır gider onlar. Yani bilmiyorum, ben bu işin sonunu pek iyi görmedim yani söyleyeyim.
Peki.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Ay canım, hoş bulduk.
Nasılsın? Ne var ne yok? Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın Meltem?
Sağ ol. Sağ ol. Buyurun buyurun.
Ee, Haluk nerede?
İçeride yabancı bir kadına fanfin fon fon bir şeyler konuşuyor işte.
Yabancı bir kadınla mı konuşuyor?
Ay ayrıca sen konuştuğunun kadın olduğundan nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Telefondan sesini duydum Meltem Hanım. Ne konuştuklarını anlamadım ama bir kadın sesiydi. Onu anladım.
Kimmiş bu kadın Meltem?
Ay bilmiyorum Gönül, ne bileyim yani ben de ilk defa duyuyorum böyle bir şey.
Vallahi benden duymuş olmayın ama aralarında kesin bir şey var.
Aa, olmaz öyle şey. Ya bir kere Haluk'tan bahsediyoruz. Konuşması bitsin, sorarız öğreniriz.
Siz de içeride elin İngiliz'iyle işi pişiriyorduk demez ki Meltem Hanım.
<laughs> Yok yani mümkün değil. Yani böyle konularda Haluk'a kendimden daha fazla güvenirim ya.
Aa, ne demek şimdi bu?
Ne, ne demek Gönül?
Yani ben aldatabilirim ama Haluk aldatmaz mı demek istiyorsun yani? Onu mu demek istiyorsun?
Yok, hayır ya yanlış anladın. Ben o anlamda demedim. Yani Haluk şey ya...
Yani ben aldatabilirim demek istiyorsun.
Aa çocuklar saçmalamayın ne olur ya, bu çok saçma bir konu yani. Ayrıca Haluk'tan bahsediyoruz. Haluk da böyle şeyler yapmaz ki. Lütfen yani.
Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Hani beni aldatsa bile kalkacak da böyle evimizde mi konuşacak elin kadınıyla, böyle yanımızda mı konuşacak yani?
E bizim yanımızda konuşmuyor ki zaten Meltem Hanım. İçeriye gitti. Gizli gizli konuşuyor içeride. Yani bu işin sonu. Peki.
İyi ki senin kadar şüpheci biri değilim ben.
Ayol Haluk o üç kelime İngilizcesiyle seni aldatsın, tebrik ederim vallahi.
Ay öyle demeyin Gönül Hanım. Bu adam I love you demesini bilmiyor mu? O kadarını ben bile biliyorum.
Yes. Yes. Good evening. See you. Ha, merhaba. Ne haber lan Zero?
Sağ ol. Haluk, sen biraz önce kiminle konuşuyordun?
Heh.
Yani daha doğrusu konuşmaya çalışıyordun.
Şey ya bizim, e, adını söyle. Bizim Amerikalı iş ortaklarından şey, e, Christina Hanım.
Ayol sen İngilizce bilmezsin ki.
E, biraz İngilizce, biraz Türkçe anlaşıp gidiyoruz be Tombul teyze.
Allah muhabbetinizi bozmasın.
Ee, konu neymiş?
İşle ilgili, ben işle ilgili evde konuşmam biliyorsun.
Tabii canım. Kimse karısıyla böyle konuları konuşmayı pek sevmez.
Emine, sen bir mutfağa gitsene. Bak bakalım her şey yerinde mi?
Hakikaten Emine ya. Sen ortalığı bulandırıp niye duruyorsun deminden beri? Cık, değil mi Gönül?
Ya Meltem, bir şey soracağım sana. Bu Tombul teyze her gün biraz daha mı şişmanlıyor yoksa bana mı öyle geliyor? Böyle baksana, yani yakında koltuğa <laughs> sığmayacak.
Spora başladım Pamuk Prens, ne haber? Dal gibi olacağım dal. Ama sen spor da yapsan saçların bembeyaz kalacak. Hatta gün geçtikçe daha da beyazlayacaklar.
Onlara karizma deniyor kızım. Beni böyle acayip beğeniyorlar.
İşte karizması.
Tabii canım, ona şüphe yok zaten. Buyurun, Haluk Bey'in malikanesi. Kristina Hanım arıyor. Böyle fan fin fon bir şeyler söyledi ama ben pek anlayamadım.
Niye arıyor? Yani ders, şey konuşmamız bitmişti. Ver bakayım. Yes. Yes. Yes.
Yes. Yes. Yes, yes. Yes.
Ne bu şimdi? Yes, yes, yes. Bu ne yani? Bir tuhaflık var ama. Dur bakalım.
Kesin var, kesin. Bunca yıldır aramayan Amerikalı ortak şimdi aramaya başladı maşallah.
Emine, mutfağa hadi.
Yes. Yes, Christina, yes. Ha ha.
Meltem Hanım, Haluk Bey yine Christina Hanım'la konuşuyor.
Ay yine mi ama yani?
E dün de hemen konuşmadılar ya, konuşacak bir sürü şey birikmiştir.
Yes. Yes. I have uh, five cars, uh, four houses and a lot of money in the bank.
Meltem Hanım ne diyor?
Benim beş tane arabam, dört tane evim ve tonlarca param var bankada diyor.
Aa, e sallıyor Haluk Bey.
Evet ama niye yapıyor bunu?
Yes.
E kadını etkilemeye çalışıyor da ondan.
Yes. I have uh, a train and a plane.
Şimdi ne diyor?
Bir trenim ve bir de uçağım var diyor.
Aa, ay bu kadın salak mı ne? Neden inanıyor bunlara?
Yes, yes. Oh.
Yine Christina Hanım mı aradı?
Siz benim konuşmalarımı mı dinliyorsunuz?
Dinlemiyoruz Haluk, bağıra bağıra konuşuyorsun.
Vallahi o kadar bağırıyordunuz ki ben bile İngilizce bilmediğim halde neredeyse anlıyordum.
Haluk,
Ha.
sen bizden habersiz tren mi aldın?
Tren.
Öpsün seni Zeki Müren diyecektim ama hiç yakışık almayacak tabii şimdi.
Ne diyorsunuz siz ya?
Ha, kadına telefonda benim trenim var diyordun da. Yani bankadaki paralarını, evlerini ve arabalarını saymıyorum bile. Ha bir de uçak.
Canım o öyle konuşurken beni ezmeye çalışıyordu. Şuyum var, buyum var filan. Ben de öyle salladım.
Ya siz birbirinizle iş konuşurken birbirinize mal varlığınızı mı sayıyorsunuz?
Yo. Ama arada sırada onlardan da bahsediyoruz.
Kesin yalan söylüyor. Ama en azından beni aldatmadığına eminim.
Kesin yalan söylüyor. Meltem Hanım'ı aldattığına eminim.
Emine, sen bu sene tarhana yaptın mı?
Efendim Haluk Bey. Yaptım tabii. Tarhanasız kış geçer mi?
Evet.
Niye soruyorsun?
Ya bizim Light Selami ev tarhanası özlemiş, ona göndereceğim.
Ha, tabii ben getiririm biraz. Öyle paket yaparız, kargoyla göndeririz.
Yani şu Light Selami'yi de anlamıyorum ha. Böyle memleket bırakılır gidilir mi? Sadece tarhana değil, özlenecek bir sürü şey var. Kebap var, lahmacun var, şalgam suyu var, baklava var, var da var.
Ay Haluk Bey yani şimdi tarhana hadi tamam gider kargoyla da yani kebap falan gönderemeyiz. Kokar her taraf. Olmaz.
Haluk abi, İngilizce dersleri nasıl gidiyor?
Eh, fena değil. Yavaş yavaş bir şeyler öğreniyoruz.
Ya ben dedim size kolay diye bak.
Tabii canım. Ya Haluk Bey bu yaştan sonra öğrenebiliyorsa sonuçta zor bir şey olamaz. Ay. Ay. Öyle demek istemedim. Özür dilerim. Ağzımdan öyle çıktı.
Hadi hadi, İşine bak.
Yani bir tuhaflık var ama ben anlamadım ne oluyor. Bu kadın nedir, kimdir, neyin nesidir? Ha bir de Haluk sürekli yalan söylüyor.
Aa, yalan mı söylüyor?
Ha. Yani böyle kendini çok zengin biriymiş gibi anlatıyor.
Niye yapsın ki böyle bir şey? E bu kadın şirketin ortaklarından değil mi?
E, yani öyle Haluk'un dediğine göre öyle tabii, ne kadar doğru bilemem.
E önünde sonunda çıkar ortaya yani yalanları.
Ha bir de bu arada adam bayağı İngilizce konuşmaya başladı.
Bana bak. Sakın Emine'nin söylediği gibi bir haltlar karıştırıyor olmasın bu.
Ay yok Allah aşkına daha neler Haluk.
Bilemiyorum artık. Neyse.
Yok ondan eminim.
Bak yine arıyor Kristina Hanım. Saatini hiç sektirmiyor. Bana bak terbiyesiz kadın. Sen utanmıyor musun elin evli barklı adamını ayartmaya ha? Gelirsen vallahi senin orada saçını başını yolar. Sus konuşma terbiyesiz.
Ver şunu, ver şunu. Hello, hello. mister Hudson? Yes, yes. What?
Ben geldim.
Hoş geldiniz Meltem Hanım.
Haluk geldi mi?
Geldi. İçeride telefonla konuşuyor.
Ay yine mi Kristina?
Yok bu defaki erkek.
Erkek mi?
Hmm, erkek.
Bak gördün mü ben dedim sana. Boşu boşuna kocamın günahını aldın. Benim kocam beni aldatmaz.
Haklısınız. Meltem Hanım, size bir şey soracağım ben.
Heh. Sor.
Haluk Bey, gizli ajan falan olmasın sakın.
Ne?
Hani böyle filmlerde oluyor ya, gizli gizli böyle yabancı ülkelerin bilgilerini topluyorlar falan, hani gizli ajan.
Emine, Allah aşkına saçmalama ya, Allah aşkına.
E o zaman neden gizli gizli içeride konuşuyor ya, anlamadım ben. Bir iş var bu işin içinde.
Ay. Emine, bu ne?
E, kum torbası, hani gizli ajan Haluk Bey istemişti ya.
Yok, daha gelmediler. Ha, yani azıcık kalabalık olacağız ama olsun. Ya keşke siz de gelseydiniz Tuna'yla, ne güzel beraber olurduk.
Ya bir saattir telefondasın, kapat artık şunu.
Tamam. Pardon Gönülcüm, sana demedim. Haluk burada da.
Ya zaten bütün gün berabersiniz. Ne konuşacaksanız konuşun.
Haluk'cum telefonla konuşmam bitince kapatacağım. Pardon Gönül. Ha.
Ya ben telefon bekliyorum. Kapat artık şunu.
Gönül, bu bizi konuşturmayacak. Ben şimdi kapatayım, sonra konuşalım. Olur mu canım? Tamam, sağ ol. Ha yani kimden telefon bekliyorsun? Bu ne böyle ya?
mister Hudson arayacak.
Bir şey soracağım. Sen böyle birkaç gündür önce Christina, sonra mister Hudson. Ne işler çeviriyorsun sen böyle habire konuşuyorsun telefonda? Ne oluyor? Kim bunlar?
Ya bizim şirketin öteki Amerikalı ortağı. İş konuşuyoruz kızım.
Haluk. Bak ben kaç gündür duyuyorum. Öyle yesmes bir şeyler çeviriyorsun sen. Anlat çabuk, ne oluyor? Çabuk. Dinliyorum.
Bak söyleyeceğim ama alay etmek yok.
Niye alay edeyim ya?
İngilizce öğreniyorum.
Aa, İngilizce mi öğreniyorsun?
Evet. Telefonda İngilizce diye bir şey. Telefonla arıyorlar, İngilizce öğretiyorlar. Böyle on beş yirmi dakika. Böyle kurs murs yok. Böyle hani sınav yok. Süper bir şey.
Aa, e güzelmiş. E niye saklıyorsun bunu benden? Ben niye alay edeyim seninle? Ben anca böyle bir şey takdir ederim yani.
Ya olsun. Sen yine de havuca mavuca bir şey söyleme ha. Makara yapmaya başlar. Altı ay dilinden kurtulamam sonra. Aha mister Hudson arıyor. Hello mister Hudson. Good morning. Good evening. Evening. Where are you going? Going. Where are you going? Going.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.